Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yay burçlarını 28 Ocak 4 Şubat haftası kahve falında neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz, aşk ve paranız bol olsun. Güzellikler aslında sizi bulsun. İstediğiniz tüm güzellikler diyelim. Bu hafta kahve falınızda neler var dedik. Burayı da biraz ayırıyorum biliyorsunuz. Zaman zaman da bu konuyla ilgili açıklama yapıyorum. Öncelikle hangi taraf yoğunsa o tarafa bakacağım. Bu iş, para, maddi kaynaklar, cebinizdeki para ya da çalıştığınız iş anlamına geliyor. Diğer bölüm ikili ilişkiler ve hanenizde yaşanacak olaylar olarak dinleyebilirsiniz aslında. Hemen şöyle bir açalım. Ekstra bir durumda görürsem eğer onu da dile getiriyorum. Davadır, işte ne bileyim hayatta yaşanabilecek satış, alış gibi konularda olabiliyor. Şimdi atmanıza rağmen sıkıntılar. Bu hafta aslında biraz yalnız kalmak isteyeceğiniz bir hafta diyebilir miyim acaba? İlginç değil mi sizler için? Benim de çünkü solarda yaydayım. Şimdi iş ve para diyelim önce çünkü burası biraz daha güzel görsellerde çıkmış. Önceliği ona vermek istiyorum. Zaten aslında iş, para, maddi kaynaklar konusunda yakın zamanda güzel bir haber almış olacaksınız. Aslında hani bugün dinleyenler için şimdilerde, bugün, dün, ondan önceki gün böyle iyi haberler almış olabilirsiniz bir kere. Pazartesi günü sanki bir çardak var. Ve o çardağın içerisinden geçen bir kişi olarak görünüyorsunuz. Burada aslında yeni başlangıç, bir ödül alma diyebileceğim iş ve para konularında. Beklenti içinde olduğunuz bir konuda güzel haber, güzel para çok aktif görünüyor. Hani bu evlilik evinde evlilikle alakalı bir görselde de ortaklık anlamında da aslında yaşanacak iyi bir el sıkışmayı da ifade ediyor. Yani pazartesi günü şanslı olduğunuz bir hafta. Bu şans konuları nelerdir? Ortaklaşa yapacağınız bir iş varsa, destek alarak bitirmeye çalıştığınız bir iş varsa aslında bu konularda çok şanslısınız. Pazartesi değil sadece tabii ki. Pazartesi biraz emek vererek bir yere gelmiş olan bir işin ödülünü aslında alıyorsunuz. Salı gününe baktığım zaman daha da rahat, keyfiniz yerinde. Elinizde bir anahtar, açmak istediğiniz bir kapı, almak istediğiniz bir şeyi aldığınız görselleri var. Burada para harcama olsa da sanki denkleşmiş bir para, hani takside girilecek değil de kendi adınıza belki de alacağınız, masraf yapacağınız, kendinize masraf yapacağınız bir gün olabilir salı günü. Çarşamba, perşembe temiz.
Perşembenin sonuna doğru yalnız bir konuyu sonlandırma enerjisi var. Burada iş bitirme, parasal bir konuyu sonlandırma olabilir. Yani burada 35 rakamını görüyorum ya da 36 rakamını görüyorum. Bu 3 ve 6 olarak değerlendirecek olursak bunu, o rakamlarda bir şeyin sonlanması. Hani sanki elinizden bir şey çıkartıyorsunuz, üstüne tik atıyorsunuz gibi bir görsel var. Ve burada aslında çok temiz, çok genişleyen, çok güzel görsellerde çıkıyorsunuz. Cuma günü kafanıza takılan, uzattığınız, çözmeye çalıştığınız bazı konularda mücadele var arkadaşlar. Çünkü burada aslında cuma en kritik gün diyebilirim. Aynen öyle. Cuma en kritik gün diyebilirim. Haftanın en kritik günü. Neden? Önünüzde duran insanlar var bir kere. Ya sizden bir şey almaya çalışıyorlar ki burada eller uzanmış size. Sizden bir şey almaya çalışan aslında insanlarla mücadele edeceksiniz. Bunlar bir değil, iki değil, üç, böyle yoğun bir görselde çıkmış. Kafanız uzamış görsellerde çıkıyor. Hani burada bu kişilerle böyle bir gün neredeyse uğraşıp hani bir an önce şu bitsin, bu işleri, bu güçleri toparlayayım ya da parasal konuları toparlayayım, şu cumartesiye gireyim diyeceksiniz. Ama cumartesine de akabilecek, cumartesi günü de uğraşabileceğiniz konular olabilir. Özellikle cumartesi günü çok da keyif almayacağınız bir telefon konuşması yapabilirsiniz. Burada sanki bir kişi size telefon ediyor ama o eden kişiyi birisi ittirmiş. Hani patronu demiş ki şunu ara, oradaki işçi sizi arıyor gibi düşünün. Böyle bir kişiyle de bir konuşmanız var. Noktalanmak istenen bir konu. Karşı tarafın aslında size beyaz bayrak değil de siyah bayrak, bir savaş bayrağı açtığı görseli çıkıyor. Şimdi bir haber gelecek cumartesi günü ve bu bir kişi tarafından kişiler arasında iletilecek ve bu haber aslında para, maddi kaynaklar konusunda olabilir. Alacağınız olan bir parayla alakalı aksaklık yaşama ya da vereceğiniz bir parayla alakalı aksaklık yaşama gibi bir durumunuz söz konusu olabilir. Bu aynı zamanda cumartesi günü çok para harcayacağınızı da ifade eder arkadaşlar. Bugünlere dikkat etmekte fayda var. İlişkilere geldiğim zaman ilişkilerde ayaklarınızın önünde duran bir kişi görüyorum ama geçmişten bir kişi. Sanki siz bu kişiyle alakalı bu kişiye bir fırsat vermişsiniz bir. Aynı zamanda sağlık konularıyla alakalı sınanan bir kişi var karşınızda. Bu kişiye de aslında böyle ellerinizle destek olmaya çalışıyorsunuz ama biraz aranızda mesafe var sanki. Uzaktan uzaktan haberlerini almaya çalışıyorsunuz. Özellikle hastalık konuları ciddi bir rahatsızlık olarak görünüyor. Burada sizden uzakta yakın akraba, aile dostu olabilir belki. Aralıklarla bu hafta içerisinde bu kişiden haber alma durumunuz söz konusu olabilir. Kötünün iyiye gittiği, zaman zaman da sıkıştığı haberler alabilirsiniz ama gözler üzerinde olan bir hasta görünüyor. Tabii ki hepinizi ilgilendiren konular değil. Kolektif olunca herkesin aslında hayatından bir nokta yakalamaya çalışıyoruz biliyorsunuz fallarda.
İlişkilerde de kafanızda karşınızda küçülmüş bir kişi görünüyor. Yani beklentilerinizi karşılamayan bir partner, biraz mesafe koyabilirsiniz ya da konuşmalarınızda sert bir çıkış yapıp onu küstürebilirsiniz. Görselleri de var. Salı günü sakin, gözlerinizi kapatmışsınız, sanki dinlenmek istiyorsunuz. Yani kimse gelmesin, <laughs> kimse gitmesin, böyle bir oturayım, dinleneyim, sakinleyeyim, yapmak istediklerimi yapayım görselleri var. Çarşamba gene karşılıklı konuşmalar ama bu konuşmalarda para meselesi de var arkadaşlar. Yani parasal konuları da konuşacağınız bir gün olabilir. Ya da hanenize gelen kişi ya da kişilerle parasal konularda bir konuşma. Sanki masa başı böyle oturmuşsunuz, o şu bu. Burada bir borçla alakalı konuşma görselleri aslında var, onu da söyleyeyim. Ve bu masada oturan kişiler siz de dahil E ya da V harfi bu kişilerde olabilir görselleri var. Aslında sizin arkanızda artık bitireyim, başlayayım, hani çok yorulduk, yere bakıyor yüzüm gibi düşünceler varken çevrenizdekilerin bu konulara o kadar takılmadığını görüyorum ne yazık ki. Haber dediğim gibi noktalamak adına bir haber gelebilir burada bazı konuları ama bunlar çok iyi haberler değil. Zaten bizim aslında baktığımız zaman yoğun olarak mücadele edeceğiniz alan aile, hane, ikili ilişkiler olarak görünüyor. Bir dedikodu haberi alabilirsiniz. Cuma günü olarak çıkmış bu da. Sanki iki kişi arasında yaşanan bir konu kulağınıza gelecek ya da sizinle alakalı bir dedikoduyu kulağınıza gelecek. Burada her türlü görsel çıkıyor. Noktalayacağınız bir konu yalnız. Hani bir duydunuz, sinirleniyorsunuz, bir başlangıçla birilerini arıyorsunuz sanki ve noktalıyorsunuz, konuyu kapatıyorsunuz, hayatınızdan çıkartıyorsunuz. Hatta cumartesi günü arkanıza bile bakmıyorsunuz. Elinizde bir tepsi ya da bir evrak görünüyor. Burada 7 rakamı hukuksal bir konu olma olasılığı var. İkili ilişkilerle alakalı beklenti içinde elinizde telefon bekliyor olabilirsiniz. Karşılık görürsünüz fakat karşınızdaki kişi size yakın değil. Hani ve bu dava olarak ya da işte bir hesaplaşma olarak değerlendirecek olursak da gene aynı şekilde karşınızda olmayan bir kişiyle hesaplaşmaya ya da hesap görmeye çalışacaksınız ama karşınızda olmadığı için elleriniz boş görsellerde de çıkmış. Geçmişten bugüne getirdiğiniz yeni bir olay yok aslında. Sadece dedikodu duyumunu yeni olarak algılayabiliriz burada. Sağlık konularına da dikkat etmeniz lazım diyorum. 1 Şubat mesela noktalanmış. Burada virüs görselleri var. Dikkatli olmanızda fayda var. Biraz zorlar gibi görünüyor. Yayılıyor görselleri var çünkü. Pazar günü sakin diyelim. Sakin diyelim de şuradaki görseller bir şey ifade ediyorsa söyleyeyim. Aslında Fatma'nın eli görselleri var. Pazar gününün sakin geçeceğini düşünüyorum. Bereketinizin olduğu, bir şeylere artı tik koyacağınız, ki parasal bir konu, bir paranın gelmesi ya da gelecek olan bir paranın haberini almanız gibi bir durumda söz konusu olabilir. Burada aslında fal olduğu için bu şöyle bile düşünebilirsiniz. Hani çalışmıyorsunuz, babanızdan para almak ya da abinizden para almak gibi de değerlendirebilirsiniz. Temiz havada kalmış bir para aldığınızda görünüyor.
İç dünyanız kıpır kıpır, ilişkilerde özellikle karşınızdaki kişiden beklentidesiniz. Karşınızdaki kişi sizi seviyor ama üstüne aldığı sorumluluk ya da yükler biraz fazla bu hafta. Zaman zaman hani ilgilenmeme mi diyelim, aramama mı diyelim, görüşememe mi diyelim, hani bu tarz durumlarda olabilir. Hayır, onu atacağız bir kere. O iş konularını açacağız arkadaşlar. Bakın yani çok net çıkıyor işte. Şimdi burada sizsiniz, elinizde telefon mu var, tablet mi var, ne var? İkili ilişkiler konusunda beklenti içindesiniz ama elinizdeki tablet kararmış. Çevre ne kadar temiz olsa da beklenti içinde de olduğunuz bir haber varsa, özellikle eski ex aşk diyebileceğim kişilerden o haber gelmez. Fakat kafanızın içinde kuruyorsunuz, kurguluyorsunuz, telefonla görüşebilirsiniz görseli var. Çok da net çıkmış. Şimdi iş ve para konularına şöyle hemen bir bakalım. Noktalama işareti görüyorsunuz burada. Bir işten ayrılma, bir para, bir borç konusunu bitirme gibi bir durum pazartesi salı çok mümkün. Fakat burada bir borcun haberini alma ihtimaliniz de var arkadaşlar. Kuş üstü üzgün görsellerde bir balık var. Yani hani nasıl diyeyim onu ben şimdi size? Bazen kelimelerle ifade edemiyorum gördüklerimi de, kusura bakmayın. Oğlunuz bir yerden borç almıştır. Sizin yeni haberiniz olur gibi düşünün. Yani hani burada alınmış olan bir şeyi sonradan öğreniyorsunuz görselleri haberiyle birlikte. Yani onun haberi geliyor ya da konuşuyorsunuz o kişiyle, sonradan öğreniyorsunuz görselleri var. Hafta sonu Perşembe, Cuma, Cumartesi günü öğrenebilecek bir şey olarak görünüyor. İlişkilerde standart görseller var diyebilirim. Yani standart derken yaşamış olduğunuz haftada fincanın içindekilerden ekstra olarak buraya ekleyebileceğim bir şey yok. Daha çok para konuları, çiftler arasında bir tarafın daha çok para konularına yöneldiği ya da parasal meselelerde hesap yaptığı görselleri var arkadaşlar. İlişkilerde de fikirsel olarak anlaşamamalar olur ama yeni ilişkilerde olur. Eğer bu hafta pazar günü özellikle bir kişi karşınıza geçerse iyi değerlendirin. Fikirsel olarak anlaşabiliyor musunuz, anlaşamıyor musunuz? Bir bakın aslında derim. Çünkü orada fikirsel olarak anlaşamama, sürdürme, bitirme görselleri var. Gördüklerimi sizlere ilettim. İyi dediğim, güzel dediğim şeyler önünüze düşsün, yolunuz aydınlansın. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın.